Çok güzel değil mi biliyorum.
Merhaba
Merhaba arkadaşlar, Sevimli Balonlar kanalımıza hoş geldiniz.
arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Bugün sizler için alfabe challenge yapacağız. Burada görmüş olduğunuz gibi 29 tane alfabemizin harfleri var. A'dan Z'ye kadar. Hangisi çıkarsa bize onunla ilgili evden bir şey bulup getireceğiz. A geldi. Araba. Tabi arabayı dışarıdan getiremeyeceğimiz için belki bir oyuncağını buluruz. Bilmiyorum. Şu an gözümün önünde yok.
İkinci katta var bir sürü araba.
İkinci kata çıkana kadar. <laughs> Çıkacağız da ineceğiz de o kaybederiz zaten. Kim daha önce getirirse o kazanmış olacak.
Arkadaşlar yumuşak G, bir de yumuşak G harfi kime çıkarsa çoktan şimdi ikimizden biri çoktan sıfır aldı.
Öyle.
Yenemedi.
Evet, yumuşak yere bir şey olmadığı için mecbur öyle kalıyoruz.
İsim buldum bir.
Öyle.
Altına koyalım.
Hayır, altına koyunca şey yapıyor, neyse.
Az. Hadi bir iki üç çek.
Başla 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 başla.
Çek. Bak bak. Al bak. S çıktı bana.
J. Hemen buldum, getiriyorum.
Ya!
Ben getirdim.
Aa, bu ne? Islak bu.
Ne? Nere?
Sabun.
Sabun ıslak olur zaten.
Hayır, altı sulanmış.
Jelibon, J ile jelibon arkadaşlar, ben getirdim.
Sabun. İçinde var tabii.
Tabii ilk önce ben geldiğim için bunu ben kazandım. Zaten buralara yazacağız. Oradan görebilirsiniz kimin kazandığını.
Çek bir tane.
Şey, harfleri ziyan etme, buraya koy ki lazım olacak.
Çek bir tane. Benim şurada. Çek bir tane, sen de açmadın.
Tamam.
Al hadi bir tane. G.
M. M, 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 M.
G, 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 G. Buldum.
Nasıl yok?
Gözlük.
Ya hayır. Hayır, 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 hayır. Bu bir dramdır.
Dram.
Arkadaşlar buzdolabının üstünde mıknatıs vardı, bulamadım.
O kırıldı ki.
Ya neden bundan haberim yok?
O yıldızı getirseydin ya.
Ya ama neden bundan haberim yok ya? Of, dibimdeki şeyi getiremedim.
Bu mıknatıs mı?
Ya hayır, işte bulamadım bunu. Olmadı.
Yavrum ben kazandım.
Arkadaşlar sevimli aile videolarımız var. Ben nine oluyorum. Zeynep gelin oluyor. Ondan sonra çocuk oluyor.
Aa, kitap.
Her şey oluyor. Onları da izlemeyi unutmayın.
Hep nine oluyor.
Onlar komik.
Hep nine.
Evet.
Komik. Çek bir tane.
Z, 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 Z.
Ü. Ü. Aa, buldum, buldum, buldum.
Z'yle bir şey yok ki.
Buldum. Ütü. Buldum. Ütü. Abla gel, buldum ben.
Abla!
Haksızlık ya.
Üle ütü ütü ütü. Arkadaşlar üle ütü.
Ben bunu hiç beğenmedim arkadaşlar. Ben beğenmedim. Zarf ama zarf bulamadım ki.
Zarf.
Z ile zarf ama bulamadım.
Zar da var.
Zarf bulamadım.
Zeynep var, beni tutup getirseydi. <laughs>
Ya sen hemen tutup getirmeliydin. F.
Bana ne çekti?
Flüt, flüt. Bir, iki, F. Ben getirdim ben. F'li flüt. F gelmiş arkadaşlar. Flütümüzü getirdim. Evet. Hemen size flüt. Çok güzel değil mi biliyorum. Bir de burnumda çalayım şimdi.
Ay. Ay çalma. Ay hayır hayır hayır. Hayır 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 hayır.
Neden? <laughs> Ama yapabilirdim neyse. Tamam, seni kırmayacağım. Zeynep öyle önlük mü?
Bana
Ama geç kaldım.
Çek.
E.
K.
Zeynep hepsini Türkçeyle yazmıştı. E, E. E, erik.
K.
Erik yok. Geldim, geldim, geldim. Elma. E ile elma arkadaşlar. Zeynep ben buldum. Zeynep ben buldum. <laughs> Ya. <laughs> E ile elma. Hemen koyuyorum kenarıya.
Miau. Oh. Oh, hadi git bakalım.
Evet.
Ye.
İ.
Ya Pamuk senle arayalım. Ye. Y ile ne var?
İ.
Ye. Yazma. Buldum. Buldum. Arkadaşlar pamuk. Pamuğu da getirdim yanımda. Pamukla aradım. Yazma. Abla buldum. Buldum arkadaşlar, buldum. Ne oldu? Ne oldu? Oh, yerim ben seni. Arkadaşlar Pamuk'la ablamı bekliyoruz. Saat geçiyor. Tık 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 tık. Sana ne çıktı?
İ. İ çıkmıştı, iğne getirdim.
İğne.
Sen niye getirdin bir daha pamuğu?
Yazma.
Ha, ben bir daha getirdim.
Pamuk yanımızdaydı yani.
Ben sandım K geldi, kedi getirdi, P geldi, pamuk getirdi ama öyle. <laughs> Ama Allah'tan öyle bir şey yapmadın Zeynep. İ ile iğne arkadaşlar ama ne yazık ki kaybettim.
He, yapacaktım.
Evet, bulamadım bayağı bir zaman. Tamam şimdi T T T T T.
Ş. Ş.
Ben geldim, ben geldim. Toka, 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 toka.
Şapka.
<laughs>
Ay bismillah, ben de diyorum beyaz şey.
Zeynep, karınca var içinde.
Ay.
<laughs> Karınca var arkadaşlar, ciddiyim.
Bavul.
Normalde yazın yine bizim hani evde oluyorlardı ama şu an kış geldi. İlk defa karınca görüyorum kışın. Sen yoktu yavrum, nerede geldin? Nereden geldin sen? Woo! Hemen size. Gel gel gel.
Aa.
Evet, toka getirdim. Tokayı kenara koyuyorum.
Al.
Aldım.
A. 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 Ne çıktı sana?
Yumuşak değil.
Armut. Yarım kesilmiş armut. Tabii ben bunun yarısını yedim. Armut aile. Dur, başka bir şey daha getiriyorum.
Neden ben? Neden?
Ayıcık, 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 ayıcık.
Ya Zeynep ya, yumuşak G geldi bana.
Babam anneme almıştı. Anneler gününde. <clears throat>
Sen. Hey, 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 hey.
Ben bunu eskiden çok seviyordum.
Tamam yeter. <laughs> Gel kamerayı şey yapsın. Sizi yiyeceğim, sizi yiyeceğim, hepinizi yiyeceğim, hepinizi yiyeceğim.
Yeter. Çek bir tane. Çek.
Evet.
P. P.
Oo.
P. P. Buldum. Pil. Pil buldum. Pil. Duracell pil. Olaf, Olaf, Olaf.
Olaf buldum arkadaşlar. Yapacak bir şeyim yok.
Bari suratını düz çevir.
Dur dur. Evet arkadaşlar, Olaf. Şimdi arkadaşlar bu Olaf'ımızı çok seviyoruz. Gerçekten çok güzel. Nereye basınca zıplıyordu bu? Şu belli etme, belli etme.
Şey yap.
Nereye? Nereye? Buraya mı?
<laughs> Hı hı.
Nereye basınca zıplıyor diyorum. Buraya mı? Tamam. Öyle Olaf ama ben yenemedim, yine de olsun. Olaf'ımızı çok seviyoruz gerçekten. Aa! Çok güzel oyunculuk. Flash TV oyunculuğu yaptım şu an. <laughs> Ama neyse, bunun kafası çıkıyor. Evet.
Pil.
Korkmayı beceremedim. Bir daha mı denesem?
Yok yok, pamuk denemeyeceğiz. Oo, geri gelsin.
Bak şimdi size uçuracağım bunu.
Hadi çek.
Size uçuracağım.
<laughs>
<laughs> Kendime geldi. Bir daha, bir daha. Evet arkadaşlar, bunu oynatınca da böyle oluyor. Bakın.
Gözleri fıldır fıldır gülüyor bir de böyle. Çek bir tane.
L.
Ne?
Limon.
Ne?
La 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 la. Limon. Limon arkadaşlar. Limon. Bunu koyayım hemen buraya. Bunu da koyayım.
Neyle bir şey bulamadım. Ay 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 patlamasın.
Nasıl, ne mi? Ne? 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 Namazlık olabilir. Ne? Nar.
Kaplumbağa.
Nar.
Nar yok ki bizde.
Ama olsun. Ne gel ne o. D. Denizli. Denize gir.
R.
D. Deniz.
R.
Do. Do.
R. R.
Da.
Ben buldum.
Ben! Ben! Hayır. Ayağım. Ayağım uçuyor. Ayağım. Diş fırçasını buldum arkadaşlar. Evet, diş fırçası.
D ile benim orada oyuncak dinozorum vardı. Sürpriz yumurtadan çıkan.
Dinozor. O ben ejderha sanmıştım onu. Ejderha.
Ejderha.
Ejderha en sevdiğim. V.
U.
V. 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 Va. V.
U. Buldum, buldum, buldum. Un. Gel abla.
Ben bulamadım.
Ne çıktı sana?
V.
Böyle ne var ki? Bilmem, ben de bilmiyorum.
Ben bilmiyorum.
Şu şurada kalsın. Dökülmesin. I.
B, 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 B.
I. I. Buldum, buldum, buldum. Buldum. <laughs> I ile ıslak mendil. Oo. Oo.
Bulamadım arkadaşlar.
Sana ne çıktı?
Bulamadım. B. Ben gizli birisiyim. Ben senin ablan değilim. <laughs>
I ile ıslak mendil.
Ay. Düştüm. Hadi bakalım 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 seçtik.
C.
Ç.
C, C.
Çat.
Cant.
Getirdim arkadaşlar. Çarşaf. Çarşaf. Görmüş olduğunuz gibi çarşaf. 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 Evet. Pamuk da bayağı böyle yaylandı. Büyüdü, yatıyor burada. Neyse, dokunma kedi. Bunu hemen nereye koyalım? Koyacak yer de bulamadım. Şuraya koydum.
Evet arkadaşlar, sonuncu geldi. Sonuncu kaldı. Bunu da ikimiz beraber bulacağız. Kim daha önce bir şey bulursa.
H.
H. H. Havuç yok. Havuç.
Buldum! Buldum! Havlu. Gel abla gel. En güzel havlular burada, gel.
Tamam Zeynep, sen bence YouTuber'lığı bırak, git direkt pazarda çarşaflı yapmaya başla. Ne yapıyorsun?
Havluları şal olarak da kullanabilirsiniz.
Ben de oyuncak satarım.
Aa! Havluları şal olarak kullanabilirsiniz. Şöyle üçgen. Üçgen olmuyor.
Tamam, her neyse.
Şöyle olsun.
Mükemmel. Bayıldım. Bayıldım. Bundan sonra moda havluyla <laughs> başörtme. Zeynep.
Evet arkadaşlar, bu yarışmayı ben kazandım. Çok güzel bir yarışmaydı.
Bir dahaki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Arkadaşlar buradan kanalımıza abone olup yüklediğimiz videolardan ilk önce siz haberdar olabilirsiniz.
Arkadaşlar buralardan da diğer videolarımızı izleyebilirsiniz.
Videomuzu beğenip arkadaşlarınızla paylaşmayı sakın unutmayın.